Evet arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir farklı video yapacağım. Birkaç zamandan beri elektrikli bisiklet hayalim vardı. Onu gerçekleştirmek üzereyim. Normal bisikleti elektrikli bisiklete çevireceğim. Direkt elektrikli bisiklet de alabilirdim aslında. Ama şu anda piyasada en ucuz bin üç yüz Euro'dan başlıyor. beş altı bin Euro'ya kadar elektrikli bisiklet var. Ben kendimde olan güzel bir bisikletimi, alüminyum diyoruz yani demirden değil de şeyi, gövdesi alüminyumdan, çok hafif bir, bir bisiklet, kaliteli bir bisiklet. Normal bisikleti elektrikli bisiklete çevireceğim. Onun için siparişlerimi verdim internet üzerinden, eBay'den aldım. Birkaç tane de eksiğim vardı, onları da sipariş verdim. Onlar da geldi. Şu anda her şeyim tamam. Size şimdi bunları göstereceğim. Eğer siz de bu konuya meraklıysanız, normal bisikletinizi, elinizde eğer güzel bir normal bisikletiniz varsa normal bisikletinizi elektrikli bisiklete çevirebiliyorsunuz. Ve hemen hemen normal elektrikli bisikletlerden hiçbir farkı olmuyor. Görüntü olarak da, sürüş keyfi olarak da hiçbir farkı olmuyor. Hatta bazı avantajları da var. Kendiniz seçebiliyorsunuz. Ee, pil gücünü, motor gücünü, torkunu. Onun için güzel bir şey çıkıyor sonuçta. Ben de bunu denemek istiyorum. Daha önceden hiç yapmadım. İlk defa yapacağım. Yapan arkadaşlarım var. Onlar memnun kaldılar. Ben de yapmaya karar verdim. İnşallah ben de memnun kalırsam sizlere tavsiyede bulunacağım. Haydi size şimdi parçalarımızı göstereyim. Benim bisikletim dağ bisikleti. Bir marka jant. Arkasına bir sepetlik siparişi verdim. Bende yoktu. Bunu çanta için kullanacağım. Uzun yollar için çanta siparişi verdim. Onlar gelmedi ama onları daha sonra gösteririm size. Bu çok önemli benim için. Bir çift vites kolları sipariş vermek zorunda kaldım. Çünkü benim bisikletimde vites kolları ve fren kolları aynı aparatta, yani tek parça. Bunları ayırmam gerekiyor. Çünkü bu aparatın içerisinde elektrikli bisiklette fren sistemi de var. Çünkü fren sistemi elektrikli olduğu için siz frene bastığınız anda motoru, motora giden elektriği kesiyor. Yoksa hem fren basıyorsunuz hem devam ederse o zaman tabii ki e, tehlikeli olur.
Onun için frenleri değiştirmem gerekiyor. Onun için eBay üzerinden sipariş verdim. İki tane geldi. Arkadaşlar o meşhur markanın yani sipariş etti, ettiğimde bilmiyordum bu markayı sipariş ettiğimi. Shimano. Ama yazmıyordu tabii ki. Ama gelince ben de tamamen sürpriz oldu bana. Ben de şaşırdım. Ama güzel oldu. Güzel bir sürpriz. Shimano göndermiş. on üç euroya aldım. Gönderme fiyatı dahil. Bu da lazımdı. Evet, şimdi elektrikli bisikletimizin parçalarına bakalım. Daha önce açtım. Bir yudum çay içeyim. Arkadaşlar böyle büyük bir karton geliyor. Evet. Kartonumuz bu. Bundan korkuyordum. İçerisinde böyle bir hediye var. Çanta. Bunun tabii ki bunlar aynı araba gibi bu bisikletlerin, elektrikli bisikletlerin beyni var. Bütün şeyini yöneten beyni var. Çoğu elektrikli bisiklet sonradan kendi bisikletinizi elektrikli, elektrikli bisiklete çevirmek istediğinizde o beyni ayrı bir kutu olarak geliyor. Böyle bir çantanın içine koyuyorsunuz. Ben de öyle zannetmiştim. Ama bu onun için değilmiş. Buna sadece malzeme, iç lastik, e, tamir şeyinizi koymak için hediye göndermişler bunu. Şimdi size ana parçayı göstereceğim. Bu pilimiz. Arkadaşlar yirmi altı jant. Bu ön jant için, ön lastikler için bir motor. Yani bunu ön lastiğe takıyorsunuz. Hemen kablosu burada. Yukarıya veriyorsunuz şeye, bilgisayarına ve motora gidiyor. Çok basit. Bu kolay olduğu için ben bunu tercih ettim. Eğer arka tekerlek yaparsanız bu dişleri falan sökmeniz gerekiyor veya dişleri üzerine takmanız gerekiyor. Daha zor. Yani kolay bir iş istiyorsanız en kolayı bu. Ön teker için ve iki yüz elli watt kırk Newton meter diyoruz biz. Newton mu diyorsunuz? Ne diyorsunuz Türkçe? Bayağı güçlü motoru. yüzde kırk eğimli rampalara çıkma imkanınız var bunda.
Şeyine, aküsünde bahsedeyim onu. Ne kadar dayanıyor pili, kaç kilometre gidebiliyorsunuz. Tabi bu motorun hız limiti yirmi beş. Aslında bazı ülkelerde daha da fazla gidebiliyor musunuz? Onlarda sorun yokmuş ama Almanya'da yirmi beş kilometreyi geçti miydi vergiyle alakalı bir problem olduğu için onun için yirmi beş kilometrede kalıyorsunuz. Ama bir deneyeceğiz bakalım. Belki şansımıza daha hızlı da gidebilir. Bu pilimiz arkadaşlar böyle bir orijinal bir pil kutumuz geliyor. Bu otuz altı watt on beş nokta altı amper, yani takriben beş yüz yetmiş beş yüz seksen watt'a denk geliyor. Bayağı güçlü bir mo-, e, akü. Bununla eğer şey modunda giderseniz diğer, e, elektrikli bisikletlerden farklı olarak bunlarda gaz motoru, e, elinizin altında gaz, e, ayarı var. Yani elinizle gaz verebiliyorsunuz. O parçayı da göstereceğim biraz sonra. Onunla kullanırsanız, yani pedal çevirmeden kullanırsanız elli altmış kilometre gidebiliyorsunuz bu pille, bir şarjla. Eğer şayet siz çevirirseniz, ne kadar çevirirseniz, pedal çevirirseniz ona göre yüz seksen ile yüz doksan kilometre mesafeye gidebiliyorsunuz. yirmi beş kilometrede hızınız var normalde. Bu da pilimizin şarjı. Bunlar da geliyor içinde. Evet arkadaşlar, burada farımız var. Ön far. Bunu da elekt-, e, pile bağlıyorsunuz. Pilden gücünü alıyor. Yani kendi şeyinizi iptal edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu fren şeyimiz, kolumuz. Bunda bir kablo var. Buraya normal telini, bu şeyden, frenden gelen teli takıyorsunuz. Bunu frene bastığınız anda burada elektrik kesiliyor. Bunu da bağlamanız gerekiyor şey. O zaman motor hemen devre dışı kalıyor. Bu çok önemli. Onun için zaten, e, vitesleri almak zorunda kaldım ben. Şeyimiz kilitli. Bunu kilitliyorsunuz böyle. Ve bu bisiklette en güzel olan yön, yönü çok hoşuma gitti bu. Bunu gördüğünüz gibi burada delikler var. Arkadaşlar bunu Bisikletinizdeki bulunan suluk deliklerine monte ediyorsunuz. Böyle aşağıdan böyle duruyor. Ondan sonra her ihtiyacınız olduğunda bunu böyle şak diye geçiriyorsunuz. Kilitleyebiliyorsunuz da burada kalıyor. İsterseniz de kilitli açık eve de götürebiliyorsunuz şarjınızı. Evet. Bu diğer fren kolumuz. Bu bütün kablo aksamı. Bunlar aküden yukarıya doğru gidiyor. Ondan sonra aşağı motora giden kablolar. Bütün kablolarınız içerisinde. Yanına bir de hediye vermişler. İşte bunu bu çantanın içerisinde muhafaza edebiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da tabii ki kabloları bağlamak için cırt cırtlar da göndermişler içinde. Arkadaşlar bu da direksiyonumuza yapıyoruz. Böyle gaz verebiliyorsunuz. Bu düğme normalde standart aldığımız bisikletlerde yok. Buradan gaz verebiliyorsunuz. Böyle kullanabiliyorsunuz. Bu parçada aşağıya e, pedalın olduğu yerde olduğu yere monte ediyorsunuz. Burada sensörler var. <clears throat> Bundan e, bisikletiniz sizin ne kadar güce ihtiyacınız olduğunuzu buradan ölçüyor. Siz ne kadar pedal çevirirseniz, eğer e, eco moda getirirseniz, yani ekonomi modu var. Bir de e, süper mod var. Ekonomi modda e, tabii ki buradan sensörlerden anlıyor sizin ne kadar güce ihtiyacınız olduğunu. Sizin pedal çevirmenize göre size destek oluyor. Bunlar Almanya'da pedelec diyorlar. Bunlar Almanya'da mecburi. Bunları eğer sizi polis durdurur da bunlar yoksa çok ağır cezaları var. üç bin euroya kadar ceza veriyorlar. Çünkü bunlar olmadı mıydı? Bunu takmadığınız anda gazı verdiniz miydi? Bisiklet kendi kendine gidiyor. Aslında bunun buraya bir bu aparatı yapmışlar. Bu aparat Almanya'da yasak aslında. Yani buradan pedalı çevirmeden bisikletin gitmesi Almanya'da ee, yasaklanmış. İlla pedal çevirmeniz gerekiyor. Ama bunu takınca bakacağız bakalım nasıl oluyor. Onu da göstereceğim size. Bunu takıp takmayacağımı bilmiyorum. Pedalı çıkarabileceğimi bilmiyorum. Çok uğraştım aslında. Geçen de çıkaramamıştım. Bir şekilde YouTube'dan bakarak nasıl çıkarıyor ona bakarız. Takmaya çalışacağım. Ondan sonra tabii ki olmazsa olmazı Bisikletimizin bilgisayarı. Bu da var. Gördüğünüz gibi. Bu da geliyor içerisinde. Bunun özellikleri birkaç, üç tane düğme var üzerinde. Bunu daha sonra monte ettiğimizde yine gösteririm. Tam emin değilim. Birkaç bir şeyine baktım. Uzun, e, çalışma şeyine uzun basarsanız veya iki kere basarsanız lambanız yanıyor. İki kere bir daha bastığınızda geriye kapanıyor. Eğer bunun lambasını kullanmak isterseniz. Ondan sonra Eco modu, Sport modu, bunları değiştirebiliyorsunuz buradan. Kilometrenizi görebiliyorsunuz. Akünüzün ne kadar gücü kaldığını görebiliyorsunuz. Tabii ki bu da çok önemli bir parça. Arkadaşlar, parçalarımız bunlar. Yani bu bisiklette en hoşuma giden şey o bunun içine konulan beyin yok. O beyin bunun içerisinde bu küçücük parçaya sığdırmışlar. Bu bisikletin beyni burada. Bu çok önemli bir parça. Bu yönüyle de çok hoşuma gitti. Çünkü bunu bir yere taktığımda bunun içinde beyni olduğunda olursa hem bir yere gitmek istediğinizde, yani bisikleti bırakıp da bir yere gitmek istediğinizde tehlikeli olabilir. Çalınabilir. Birisi merak eder ne var içinde diye alıp götürür. Onun için tehlikeli olma ihtimali vardı. Avantajlı bir durum değil. Ama böyle olması bu bisiklette buraları zaten monte edeceksiniz. Cıvatalarla sabit. Yani çalınma riski biraz daha az diğerine göre. Onun için bu da çok hoşuma gitti. Yani bu yönden bunları taktığınızda diğer böyle orijinal elektrikli bisikletlerden hemen hemen hiçbir farkı kalmayacak. Ve çok süper bir şey çıkacağını düşünüyorum. Ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğümüz parçalar bana e, yaklaşık dört yüz altmış euroya mal oldu. Benim eBay'den bir indirim kartım vardı. Hediye çekim daha doğrusu. elli euroluk. Onu da kullandım. Takriben dört yüz on euroya falan maliyeti oldu bana. Ama siz almak isterseniz dört yüz elli euroya yakın maliyeti oluyor. Ama tabii ki normal elektrikli bisikletlere göre çok uygun fiyat. Yani bisikletiniz iki yüz euroluk bir bisikletiniz varsa altı yüz elli euroya elektrikli bisikletiniz oluyor. Böyle bir bisikleti, e, yapılmış olarak almak istediğinizde bir bin sekiz yüz iki bin euro gözden çıkarmanız gerekiyor. Bisikletine göre. Eğer alüminyum bir bisiklet isterseniz iki bin beş yüz üç bin euroya kadar da çıkıyor. Tabii ki daha iyileri de var. Motorun gücüne bakıyor. Pili, pilinin, e, yedi yüz elli wattlıklar var. Hatta dokuz yüz wattlıklar var şu anda. bin de var eBay'de.
Ama e, benim bisikletim küçük olduğu için ona uymayacaktı. Yeri o kadar büyük değil. Tabii ki ne kadar e, gücü büyü, büyü, büyüyünce içerisindeki piller de çoğalıyor. Ebatı da tabii ki büyük oluyor. Bu tam benim bisikletin şeyine oturacak. Onun için ben bunu tercih ettim. Eğer hoşuma giderse, iyi e, randıman alabilirsem, istediğim gibi olursa e, uzun bisiklet turlarına çıkmak istiyorum. Onun için bir yedek akü daha sipariş değil de bir e, aynı firmaya fiyatı ne kadar olur diye yazı yazdım. Bakalım ne cevap verecekler ama tahminim iki yüz euro civarında. Sadece bu akünün fiyatı şu haliyle beş yüz yetmiş yedi wattlık piller ortalama iki yüz, iki yüz yirmi iki yüz elli euro arasında değişiyor. Ben bunlardan bu parçayı aldığım için bana biraz daha indirim yapacaklarını düşünüyorum. Ama maliyetim şu anda benim bisikletle beraber, hepsi beraber yani altı yüz euroyu bulmayacak. Onun için ilk böyle bir elektrik, elektrikli bisiklet size göre bir şey mi değil mi denemek için böyle bir yolu tercih edebilirsiniz. Çünkü gidip bir iki bin beş yüz euroya bisiklet alırsanız ve e, birkaç kere sürdükten sonra onu kenara bırakırsanız üzülürsünüz. Onun için böyle bir şeyi yapmayı tercih etmeniz daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca tabii ki aldığınız bisikleti geriye satarsanız fiyatı çok düşüyor. iki bin beş yüz euroya alıyorsunuz. Onu hiç kullanmadığınız halde iki bin euroya satamıyorsunuz. Çünkü kullanılmış bir bisiklet oluyor. Onun için tercih edilmiyor. Etmeyin diyorum yani öyle şeyi. Böylesi daha uygun olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Bütün parçalarımız geldi. İnşallah en kısa zamanda bisiklete monte ederken onun videosunu da çekeceğim. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.